Arkadaşlar bugün bu gece Muğla'ya gidiyoruz. Oraya gidecek videom da var. Söyleyecek videom da var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi ben çekeceğim. Hazırlanıp gideceğiz. Yolu çekerim ya. Sessiz olacağız. Çünkü otobüsle gidiyoruz. Sadece karlar falan yağsa şeyleri gösteririm. Karları, şöyle şeyleri, yolları, hem otobüsü de gösteririm. Şimdi hazırlanıp gideceğiz. O yüzden şimdi kapatıyorum. Hazırlandığımızda, yola çıktığımızda açarım ben. Hadi durdu video, durduydu, açtım. Hadi bakalım. Başlayalım hazırlanmaya. Görüşürüz.